Ve tam da bu sebeple Sokrates adaleti iyi ile kötüyü birbirinden ayırt edebilme bilgisi olarak açıklar. Ve bu bilginin insanların vicdanlarında tanrısal bir ses olarak bulunduğunu, insanlara neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bildirdiğini söyler. Kişilerin adaletli olabilmek için bu sese kulak vermelerini ister. Evet, burada bırakalım arkadaşlar. Bir dahaki derse buradan devam ederiz. Size sözünü ettiğim kitaplara göz atmayı unutmayın lütfen.
E sen bizim sitenin orada oturuyorsun.
Evet, yeni taşındık.
Ha, nereden geldiniz?
Ya işte Manisa'daydık, sonra buraya geldik.
E süper. Konuşuruz sonra.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne haber?
İyi. Artık konuşuyoruz öyle mi?
E, aynı sınıftayız. En az dört senede beraberiz. Yani arkadaş olabiliriz bence.
Böyle düşünmene sevindim.
Akgün, konuşmuyor gibisiniz.
Hayır.
Tamam, konuşuruz sonra o zaman, ben gideyim.
Ne haber Kaan?
İyi sen?
İyidir. Ne o? Konuşmaya mı başladınız siz?
Vallahi arkadaş olacağız gibi.
Sen mi attın ilk adımı?
Yani çok üstüne gitmedim. Yani kendisi... Onun adım atmasını bekliyordum. Öyle oldu.
Enteresan.
Neden öyle dedin?
Neyse boş ver. Alsancak'a gidiyoruz. Hadi sen de geliyorsun. Bizim sınıftan Pınar diye bir kız var. Bu birinci sınıfların partisini biz düzenliyoruz ya. Mekana gidip konuşacağız. Sen de bize takılmış olursun.
Vallahi dışarıda Nail abi var yani onunla nasıl takılacağız Naz? Siz gidin, ben başka zaman katılırım.
Canıma minnet. Ben eve dönüp Akgün'ü düşünürüm diyorsun.
Ha, biz bunu konuştuk Naz. Akgün'le bir alakası yok.
Evet söyledin, farklı dünyaların insanlarız falan filan. Tamam anladım canım. Ama yani ben bu masalı kaç kere dinledim. Mantığın bunu söylüyor olabilir ama görünen apayrı bir şey. Onu ne yapacağız Yağmur?
Tamam artık. Naz, bu konuyu kapatalım lütfen. Yani ben artık daha fazla üzülmek istemiyorum gerçekten.
Tamam ya, özür dilerim. Senin de böyle üstüne gitmek istemedim. İyi o zaman üzülmek yok. Hadi benle geliyorsun.
Tamam. Tamam ben bir annemle konuşayım. Ben gelirim yanınıza.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.